Evet arkadaşlar, sizlere bugün Odontoglossum orkidesinin e, bakımını göstereceğim. Ben bunları ayırdım. Şimdi sonradan e, karar verdim e, video çekmeye. Bakın şunlar çiçek dallarıydı. Bunlar tamamıyla çiçek dalları dökülmüş. Neredeyse bir metre boyundaydı. Şimdi bunları böyle tek tek güzel bir şekilde ayırdım, temizledim. Bu uzun dallarını kestim. Bakın bir, iki, üç, dört tane böyle birbirinden ayırdım. Kötü dalları da aldım. Toprağı burada. Ee, üzerinde, içerisinde kokopit var. Biraz e, orkide toprağı var. Biraz da e, böyle şey var. E, bu neydi? Yosun mu? Yok. E, getiremedim ismini. Bu taşların üzerinde oluyor. Yosun. Ama taşların üzerinde olan var ya. Onlardan var. Yani yeşil yeşil. Onlardan var. Ormanda da hani bulunabilir o şekilde bunun toprağı. Bu aldığım yerde çok bakımsız kaldığı için e, şuralarda uçlarında birkaç tane çiçeği açmış. Sonrasında buradaki çiçekleri de kurumuş. Gitmiş yani, bu işe yaramamış bakımsızlıktan. Ve de bakın şöyle bir saksıdaydım. Normalde böyle havadar bir saksıda olması gerekir. Benim orkide dendrum orkidem de bak, onu da bu şekilde bir saksıya aktaracağım. Ee, bunu daha delmedim alt kısmını. Bakın bunu bayağı bir böyle açtım. Alt kısmını da açtım. Böyle olması gerekiyor. İki haftaya bir sulanması gerekiyor. Bakalım, bakımını yapacağım. Toprağa ekeceğim. Bakacağız ve göreceğiz artık e, güzel gelişecek mi, gelişmeyecek mi? Bu Odontoglossum. Biraz zor söylemesi. Şimdi ne yapacağız? Biz bunu güzelce saksılarımıza, evet bu ilk saksımız var. Güzelce aktaracağız. Aynı toprağı kullanacağız. Toprak yeni. Kendi toprağı. İçerisinde bir şeycikler var. Ee, ne olduğunu bilmediğim bazı şeyler görüyorum ama ne olduğunu bakacağım bunlara. Şimdi bakın içlerinde şöyle bir şey var. Sizler de yorum yazarsanız ben sevinirim. Bunun ne olduğuna dair. Ee, bu değişik bir şey. Toprağın içerisinde var. Anlam veremedim açıkçası. Bunlar sizce bunlar şey değil mi? Vitamin mi acaba bunlar, yoksa soluncan tohumu mu? Onu da bilmiyoruz. Değil mi? Ee, onlara da bakacağız tek tek. Şimdi şöyle e, toprağımızı böyle bunun içerisine dolduracağız. Bakın. Şu şekilde.
Şu şekilde temizleyerekten bakıyorum. O topak olan şeyler beni biraz aslında işkillendirdi demedi değil. Yorum yazarsanız sevinirim. Bunlar nedir? İçerisindeki. Ama şöyle yapacağım ben. Seçerek koyacağım. İyice baktıktan sonra böyle ilave edeceğiz. Eğer bu çiçeğimizde gelişim gösterirse biz bakımını yaptıktan sonra direkt güneşi de koymayacağız. Bakacağız. Gerekirse taşların üzerinden biraz da üzerine yosun görmüşsünüzdür belki. Bazı satın aldığımız orkidelerde üzerlerinde yosun oluyor. Bunu nasıl yapacağız? Bakın şimdi göstereyim. Böyle yani şu kısım şu kısımdan itibaren toprak olacak. Şöyle katayım ben. Ama benim izlediğim videoda bu Latinlerin genelde o taraflarda oluyor bu çiçeklerde. Bakın bunda bayağı bir kokopit var. Onlarınkinde bayağı bir orkide toprağı vardı. Ben bir iki günlük sadece böyle yapacağım. Sonrasında orkide toprağı alıp direkt bence orkideye ekmemiz daha mantıklı olur. Böyle de yapabiliriz. Bir diğerini de koyabiliriz şu şekilde. Sizlere gösterdiğim. Bakın bu şekilde diğerlerini de koyacağız. Bakalım verimli olacak mı? Göreceğiz. Teşekkür ediyorum. Ee, ismini de tekrarlayalım. Ee, od, od, Odontoglossum orkidesi. Çok zor söylemesi. Ee, diğerleriyle karşılaştırılabilir ama ben tekrar tekrar baktım. Bazı ayıran kısmı şu kısımları bunların. Türlerini ayıran kısımları. Diğerleri daha farklı. Teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın.